Sollu klan başkanı üstü geliyor. Gördün mü? Geri çık. Arkan direkt 60'lar uzat biraz. Bas 70'te vur. Ferhat kadar. Vur Ferhat kadar. Vur ikisini vur. Her şeyi vuruyorsun. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur. Korkma, kafana stop oyna. İç içe kal. 10k gelsin. Parti bana devretsene kanka doğru. İşimde dur. 4'ü ben gel direkt yürü. Yürü. Yürü direkt 60'lar uzat. Yürü bas. Bas 74. Vur 74. Vur Ferhat kadar. Vur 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 devam et. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Hemen Z tek yap olduğun yerden. Varsa adam. Tekrar. Yürü direkt isim verebilirsin kanka.
Billy Billy hazır. Gel vur.
Tekle direkt birliği. İki kere tekle, iki kere, iki kere, iki kere tekle. Direkt yürü üstten korkma, direkt ileri doğru okçulara doğru 60 vuracağız bak.
DB.
Yürü. Yürü okçulara doğru direkt yürü 60'lar 3 devam et, devam et, devam et. Durma. Direkt yürü uzat. Yürü bas. Bas 60'ını vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur ileri doğru vur. Vur dön direkt sağlı stopla şu içindekini git. Arkada oynama.
Next next next. Billy dedim next hazır hazır.
Ases bizde.
Çitin dibinde süperli vur.
Tekle direkt bak kafanda. Next'i direkt stapladım.
Aldım.
Gir gir korkma gir. Stop gir ölmeyelim. Çok güzel el geldi. Benim kafaya direkt götür zaten Next'i bırakma. Kes bunu çık geri şimdi. Alacağım ben çakalı ölürse. Çık geri. Kafana stop girerek geri çık. Stop girerek. Aldım ben çakalı. Devam et. Dön direkt yürü üstlerine yürü. Devam et. Yürü. Arkana dönsün. Arkana dön. Dön direkt arkaya dön. Bas absolutleri bak. Dön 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 çabuk gel. Gel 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 direkt yürü yürü direkt öne yürü. Duruma göre çiftleyeceksin. Çiftle. 70'e dur bas. Bas her şeyi vur. Vur her şeyi vur.
Testere DB.
Her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vuruyorsun. Her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Her şeyi vur. Devam et. Vur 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 devam et. Vur. Ben alacağım sen stop oyna kalanlara git. Stop girer geleceğim. Gir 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 gir. Z'den oyna. Canları yok. Ölmeyelim. Ben tekli gelsin bana ölmeyeyim. Tamam. Stop yaparak tepeye doğru kaç. Benden kaç. Ben de tepeye doğru ölmeyeyim. Attım ben birlik. Aldım seni C'ye. Çık geri durma durma durma. C'yi de aldım ben alamadım.
Aldım.
Staplayarak geri çık. Şunu klan başkanı staplayarak geri çık. Alacağım ben tekleme yapma. Arkan direkt 60'lar uzat biraz. Bas 70 vur 70 vur Ferhat bir kadar bizde kalsın hepsi. Vur Ferhat bir kadar vur. Ferhat bir kadar vur. Vur Ferhat bir kadar vur her şeyi vur. Vur hemen en sağdan bunların kafadan stop gir gel. Bunların kafadan dönerek bak. Dönerek gir git. Gir gir back.
Billy Press.
Back'i götür.
Arkaya.
Birliği gel. Gel tut birliği.
DB.
Tekle direkt. Tekle. Üstüme tıkla geriye çık bak. Küçül geri çık. Bas absolutleri geriye gel. Manayı falan fulle. Arkana lerek 5'leri 3-2 devam et. Durma durma. Sağla bunların kafaya git. Arkana 60'a döndür. Bas bas 74. Vur her şeyi vur.
Süper.
Vur Ferhat bir kadar vur. Vur Ferhat bir kadar vur. Vur vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur her şeyi vur her şeyi vur. Vur devam et vur. Vur. Hemen stop oyna gel bunların kafadan. Gir direkt gir. Z'den götür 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 götür.
Billy Billy Billy.
Korkma. Z'den oyna. Ölmeyelim. Stop gir stop gir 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 devam et gir. Gir gir. Bunların içine gir. Gir çakal ne yapıyorsun? Gel içime gel.
Mageler mageler.
Direkt direkt kafana 70'ler 3 gibi dur. Bir bas. Bas 60'ta vur.
Hanım hoş geldiniz.
Sen ben çektim vur direkt. Çekilen vursun vur. Vur direkt vur her şeyi vur kafana vur.
Hoş geldiniz.
Vur Ferhat bir kadar vur.
Hoş bulduk.
Vur Ferhat bir kadar vur. Hemen Z tek yap. Tekle.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Maybek'im hoş geldin. Gel direkt önüne.
Ayakta dur.
Yürüsene. Gel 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 direkt çabuk çabuk direkt ileri doğru. Direkt yürü yürü 60'lar 3 devam et. Uzat biraz. Bas 74. Vur Ferhat bir kadar vur. Vur Ferhat bir kadar vur. Vur Ferhat bir kadar öldüler. Vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Devam et vur. Vur. Hemen Z tek yap.
Sağdaki magesi bak.
Tekle içinde Hasko. Tekle sağından meyişler geliyor. Gördün mü bak çık geri. Bizimkiler mi? Gel gel bizimkilermiş. Gel gel birliğe gel birliğe. Şunları stoplayın kanka. Gel gel benimle oynayalım. Götür zaten bak. Kaldırdı girdi parti başkanı.
Kaldırdı magesi kaldırdı.
Tamam götür zaten. Bunlar da öldü. Tamam. Dön direkt sollu. Bunların kafaya gel.
Direkt yürü devam et. Direkt yürü yürü devam et. Staff gir. Bunlar Drakir'i en sola gidiyoruz. Bunları boş ver.
Ortada birleşsene o önde önde.
Bak bunların içinden geç. Sollu gel. Sollu gel. Yürü ben de yürü. Arkada kalma yürü.
Aldım 10K.
Yürü hadi yürü yürü ben de yürü yürü. Yürü direkt önüne. Direkt önüne 70'e 4 yürü. Bas 60'ta solu vur. Ferhat 60'a kadar vur. Vur Ferhat 60'a kadar vur. Vur her şeyi. Kilitlendi bak. Vur vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Adamlar aldı. Z tek yap hemen. Tekli olduğun yerde. Tekle kafana staff gir. Korkma. Dönerek staff gir sadece. Gir gir gir. Benim kafadan gir. Direkt staff gir bunların kafadan gir.
Birledim TP.
İleri doğru bak. İleri doğru direkt yürü. Direkt 60'lara uzat. Yürü bas. Bas 70'te ortalar. Vur direkt Ferhat 60'a kadar. Vur. Sağlı da vur. Vur Ferhat 60'a kadar. Vur Ferhat 60'a kadar sen vur. Vur ben alacağım onu. Devam et. Yürü. Soldan gel sağa atlayacak. Soldan gel. Bak en soldan yürü bende bak. Yürü bende üstüme tıkla yürü. Yürü. Bekle bir tur. Bekle. Soldan devam et. Soldan soldan devam et. Arkan geliyor. Devam et devam et. Devam et. Sol önüne vuracağız. Gördün direkt bunların kafaya gel. Direkt yürü devam et devam et devam et. Direkt yürü 60'lar 3 devam et. Bir uzat. Biraz bas 70 vur. Sağlı vur biraz. Sağlı çevir ölsünler. Vur Ferhat 60'a kadar. Vur Ferhat 60'a kadar. Vur. Hadi. Hemen Z tek yap.
Arka geldi.
Z tek yap. Arkan geldi. Arkan durma. Kilitledim oçu. Meşlere doğru bir uzat. Yürü. Yürü bas. Bas 60'ını meşlere. Çık geri mele atlayacak. Çık geri. Çık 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 kafan. Çok güzel vurduk orayı. Çekersin beni. Çek hemen beni.
Aldım.
Geri çık geri çık. Stop oyna stop oyna. Kafana stop oyna. TP yapıyorum ben de. 4'ü ben aldım. Devam et. 5'i de aldım.
Yeni mele geldi.
Sağın gel. Çık geri kafana stop gir. Hasko. Gir gir devam. Korkma korkma. Arkana direkt vuracağım. Bak içimde dur. İçimde oyna. Stop oyna. Arkan direkt 60'ta sal. Uzat. Yürü. Bas 70'te vur Ferhat 60'a kadar. Vur Ferhat 60'a kadar. Vur Ferhat 60'a kadar arkası da oturacak. Vur Ferhat 60'a kadar.
Birleştiler ya.
Vur. Vur çık geri kanka çık. Geldi hemen öndeki pres. Dön direkt stop gir zaten. Gir gir. En önden gelen var yok. Dark.
Aldım yon.
Dark'ı bırakma. Dark'ı bırakma bak. Götür zaten. Rocco.
Tak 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 birli birli.
Rocco. Dark'ı bırakma şimdi. Dark'ı bırakma. Dark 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 dark.
En son gördün onu.
Solda TP Mage var. TP Mage. Türkiye.
Gördüm gördüm gördüm. Türkiye süperli.
Tekle direkt Türkiye'yi kanka. Tekle. Türkiye kanka. Türkiye. Türkiye. Direkt yürü. TP Mage. Direkt yürü. Yürü. İleri doğru direkt yürü devam. En soldan stopla. Gir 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 devam. Yürü yürü üstten yürü. Gir şu parti başkanı. Parti başkanı git. Gir devam. Sağ mage'leri geliyor. Stop gir. Stopla. Dön sağlı mage'leri yürü direkt 60'lar önüne sol dur. Yürü. Bas 70'te sol vur. Vur ağaca vur. Atma 70'i direkt yürü üstlerine. Yürü devam et. Direkt yürü. Ferhat 5'ler 3 2 1. Fırlat Ferhat 5'i kafana. Vur 70 vur 70 vur. Vur 70 vur. Vur direkt vur direkt yürü. Yürü direkt üstlerine yürü devam et. Gel direkt stop gir gel. Gel direkt yürü benim kafadan gel. Gel gel körlüler gir direkt stop gir. Laura'ya gir. Laura'yı bırakma stoplayarak yürü. Direkt yürü 60'lar 3 2 devam et devam et devam et. Yürü uzat biraz. Bas 60 vur. Vur 60 vur. Vur 60'ını hemen direkt gel stop öne gel. 10K. Direkt at direkt 5 at. At direkt 5'ini geri çık. Stop'a kalma. Kalma çakal. Arkan direkt Ferhat 5'ler 3 2 kafana bir. Fırlat direkt 5'ini. Vur 70 vur. Vur 70 vur solu. Vur 70 vur. Vur hemen geri çık öleceğiz. Çık. Mele de geldi çık.
Mele var ya.
Ah be.
Tamam. Çekeceğim ben ölme. Topla direkt buraya. Küçül direkt. Küçül küçül. Gel ben de sol dibe yürü. Yürü direkt onlara doğru. Yürü direkt. Çabuk çabuk. Direkt öne direkt yürü. Yürü direkt yürü. 60'lar 3 2 devam et devam et. Bir uzat. Yürü yürü bas. Bas 70 solu vur. Vur Ferhat 5'e kadar solu vur. Vur direkt vur. Vur her şeyi vur. Her şeyi vur hadi vur. Vur hadi vur. Vur devam et vur. Vur. Hemen isim verirsin sağdan.
O klan başının ortada.
Sol topluyor. Sollu 33 öne. Full 33 öne. 33 öne şu meşlere git. Presti kes kes. Tamam dön direkt sollu dön. Dön dön dön. Yürü bas at yürü gel bana gel.
Burası dolu bak. Gel sen benimle gel. Gel gel gel. Direkt önüne, direkt önüne 70'te dur bas. Bas 60'ta vur Ferhat kadar, vur Ferhat kadar, vur Ferhat kadar alamayacak vur. Vur Ferhat kadar vur. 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 Atladılar. Direkt yürü. Hemen şunu stopla gir gir birliğe.
Gördüm önünde.
Elini düşürdüm. Gir gir birliği bırakma.
Aldım.
Herkes birliğe girsin. Gir birliğe gir. Birliğe gir, birliğe gir. Orası çocukları. Stopla direkt bunları. Götür. Devam et, devam et, devam et. Götür, götür. Sollu dön bunların kafaya bak. TPM iş nerede? Benim kafada. Evet benim kafada. Bu. Buna gir. Hemen benim kafa. Götür zaten çok güzel öbürünü de. Hemen stop gir. Korkma korkma kafana stop gir. Dönerek bak.
User left your channel.
Dönerek yürü. Yürü yürü devam et. Devam yürü üstüne yürü. Tamam. Gel direkt önüne doğru yürü. Bu town atacak. Stopla şunu geç. Sağım var tamam mı? Yürü solda yürü. En arkada TPM'yi tuttum bak. En arkada. Kim o? Bekiroğlu herhalde bunlar TPM'yi.
Evet en öndeki en öndeki. Bak elin dandik bir şey.
Bize atlayacak. Gitme gitme gitme. Gel sollu gel direkt meşlere. Gel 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 meşlere gel. Direkt meşlere yürü. Devam et devam et. Gir. Sağlığı hemen bak kafamıza çıkacaklar. Direkt önüne gel. Hemen dön direkt sağlı bak. Birliği tuttuk. Birliği birliği birliğe gel. Tut birliği.
Hazır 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 yaklaş.
Tut.
Süperle.
Tekle direkt birliği. Tekle. Bunların kafaya dön direkt 70'e dur bas. Bas 60'ta tepeye doğru. Vur Ferhat kadar. Vur Ferhat kadar. Vur Ferhat kadar. Vur devam et vur. Vur tekle şu arkada kalan.
Alamadım onu.
Tamam. Direkt yürü üstlerine yürü devam et. Birliği yok. Tamam çık geri adam birliği yok. Çık, çık. En önden gelen var. Saves tuttuk.
7 vur.
Tekle direkt Saves kanka. Tamam yürü üstlerine yürü de bize atlayacak. Direkt yürü üstlerine yürü devam et.
Bekiroğlu en sol.
Sol, en solda Bekiroğlu. Tut 35'lerle.
Ondayım ondayım.
Tut 35'lerle 3, 2, 1. Tekle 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 tekle. Tekle vur 60 70 kafasına. Vur 60 70 vur vur direkt vur. Kafanla karşı vur vur kafana doğru vur.
Aldım onu.
Vur sen vur Ferhat Kuş'a kadar kafana start gir sonra gir. Gir şu orospu çocuklarına. Tamam yürü gel. Bak arkada en arkada bak gel gel burada gel. Gel benim kafaya gel. Çabuk çabuk burada hemen direkt stop oynuyoruz gel. Korkma korkma direkt stop giriyorsun bak. Geç bu kreatif içinden geç geç stoplayarak yürü bak yürü.
Bekiroğlu bizim girişin orada.
Yürü Bekiroğlu bak bizim girişte. Direkt tut onu birliği.
Hazır. 7 vur.
Tekle direkt onu tekle vur 60 70 onun kafasına. Vur 60 70 vur direkt vur. Vur her şeyi vur Ferhat Kuş'a kadar vur. Vur Ferhat Kuş'a kadar 10K'sı kalmayacak vur. Sen vur salağa vur.
Priest'e de beli. Vur vur.
Vur dem vur. Vur. Tamam yürü.
Ölmedi ölmedi.
Direkt yürü Bekiroğlu. Direkt yürü kafasını stoplayarak yürü devam et. Kafan geldi. Çık geri. Çık ölmeyelim. Çok seri topla buraya. Oynama yerinde. Oynama bak yerinde. Oynama. Oynama oynama oynama. Kafana direkt stop gir. Gir gir devam. Stop gir gir. Kafana stop gir gir.
Benim
Stop direkt öleceksin. 10K gelsin. TC çok güzel geldi. Oynattım ben. Eksi oynatamadım. Ters yap. Ters yap ters yap. Yerden düşeceksiniz bak. Adamın o kadar kişinin üstüne bana malis attı. Bilanço çeksene beni. Çek beni.
Aldım.
Hemen alttan aldım ben. Devam. Küçülün direkt. Küçül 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 küçül.
Aynen.
Gel direkt öne yürü. Yürü çabuk çabuk. 75 basma. Ben demeden basma Düke. Arkada kalırsın ya.
Tamam.
Yürü.
Tamam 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 tamam.
Direkt yürü önüne. Direkt yürü.
Billy önünde bak. Hazır 7 7 7.
Tut onu. Tekle 12 kere. 2 kere. Tekle 2 kere. 2 kere. Tekle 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 tekle. Tekle. Direkt ileri doğru 64 uzat. Yürü bas. Bas 70 sen vur 70'te vur 70'te vur.
DS'de Billy Billy Billy.
Vur 70'te vur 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 direkt vur vur vur. Orası küçülüyor. Direkt yürü yürü. Şunu da tekle tekle bunu da.
DB'si bu. Kes bunu kes bunu.
Tamam yürü gel.